Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dört oyunuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, şimdi Red Ball'la bölümlere başlayacağız. Evet, reklam girdim. Reklam kapatalım şöyle. Tamam. İnterneti de kapatayım ki şey olmasın. En son Yeşiltepe'deydik arkadaşlar. Yeşiltepe'deki bölümleri bitirmeyi düşünüyoruz bu el. İkinci bölümde ikinci ormanın derinliklerine gelmeyi düşünüyoruz. Şimdi hemen dokuzuncu bölüme başlayalım. En son canımız bitmişti. Öl işte canımız bitmişti, ölmüştük. Evet. Şunu vurduk, tamam, çok güzel. Bunu kullanacağız. Şimdi şöyle atladık. Tamam. Şunu şöyle getireceğiz. Şöyle getiriyorduk bunu. En son bölümde kalmıştık galiba. Evet, en son bölümde kalmıştık. Gidemedik. Şu yıldızı da alalım. Şu şeyi öldürelim. Üf, ne biçim aldırdım, aldım onu. Şimdi şöyle. Şimdi şunu böyle yükseğe kaldırmamız lazım. Şöyle bir bağlantı var. Burası çok zor ya. Şöyle. Geçemedik. Şöyle yaptık. Geçemiyoruz. Şöyle. Hayır ya. Ya arkadaşlar son anda geçemedik ya. Burası çok zor. Aşırı derecede çok zor. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle, evet. Hoppa! Nasıl geçtik ama en son burada kalmıştık arkadaşlar. Bu da bütün canımız bitmiş. Zaten canımız yarım. Bakın yine bolduk. Bakın burası acayip derecede zor bir yer. Acayip derecede zor. Hadi. Ya gerçekten burası çok zor ya. Buraya geçebilir miyiz bilmiyorum ya. İki canımız kaldı ya. Hadi. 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 Geçebiliriz arkadaşlar. Geçtik. Vay, bu bölümü geçtik. Ya reklam girdi ya. Evet arkadaşlar, geldim, reklam girdi maalesef. Özür, çok özür diliyorum. Aa, orası boşlukmuş. Hayır, canımız bitti ya. Canımız kalmadı. Ya şey falan istiyor. Acaba reklam izletebiliyor muyuz? Reklam olmuyor mu? Canımız bitti maalesef arkadaşlar. Öf ya. Burada top seç diyor. Yeni top açıldı diyor. Tamam. Tamam. Yapamıyoruz ya. Reklam izletilmeyse arkadaşlar, video çok kısa oldu. Özür diliyorum. İşte geçemedik bölümü maalesef. Neyse, bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.